İsmail abi, biz şu an el ele mi tutuşuyoruz?
Evet.
Biz şu yatakta da mı el ele yatıyorduk acaba?
Hayır hayır, burada korkudan tuttum ben ya.
Allah aşkına elimi bırakır mısın İsmail abi?
Tamam tamam ama çok uzaklaşma vallahi çok gözlerim kamaşık.
Benim gözüm gözüm karardı. Ben şu an göremiyorum ya. Neresi burası ya?
Ben ne bileyim Mecnun, ben daha önce geldim mi buraya? Ben de ilk defa geliyorum hayatımda. E benim davulum nerede? Ya davulumun başına bir şey gelirse?
Nerede yatıyorduk biz? Evde kalmıştır. Ne olacak ki de bununla?
Dede! Dede!
Ne yapıyorsun ya?
Bağırıyorum, görmüyor musun? Dedeye bağırıyorum. Burada bir yerdeyse çıksın, uğraştırmasın bizi dede.
Of.
Sesi... Dede! Sesime gel dede!
Of, biz daha önce hiç böyle bir yere gelmedim ben. Neresi burası? Ya biz acaba tam uyumuyor muyuz? Babamlar nerede? Niye gelmedi? Onlar geyik yapıyor değil mi şu anda yukarıda?
Onlar...
Kesin geyikteler.
Çok korkuyorum ya.
Seslerini duyar gibiyim ya.
Hayırdır bakkal, senin de mi uyku tutmadı?
Ya horluyor içeride İsmail ya.
Sakız.
Yok yok sağ ol İskender. Biliyorsun ben gençliğimde denedim de beceremiyorum ya sakız çiğnemesini. Hayrola sen niye uyuyamadın?
Ya akşam çok yedik ya. Dokundu herhalde.
<laughs> Ya bırak ya. Pakize'ye üzülüyorsun şimdi bana böyle <laughs> diyorsun sonra.
Komik mi bu? Komik mi bu? Sıkma benim. Sen neyin peşindesin ya? Neyin peşindesin sen? Düne kadar karımla yattığım yatakta üç herifle birden yatıyorum. Hoş bir şey mi? Buna canım sıkılıyor işte.
Allah Allah ya. Üç adam olduk. Bir yengenin yerini tutamadık yani.
Erdal. Git yat hadi. Hadi git yat, benim canım sıkma. Yürü git. Yürü git.
Ya gideriz arkadaş. Allah Allah. Sana destek olmaya çalışan da kabahat zaten. İstenmiyorsak gideriz. Zaten esiyor alttan püfür püfür.